La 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 la.
Şimdi bugünle alakalı biliyorsunuz Nisan ayı otizm farkındalık günü. Biz de küçük bir etkinlik düzenlemek istedik. Ee, biliyorsunuz ki biz sadece biz sadece bugünle yetinen hem kurum hem öğretmenler değiliz. Ee, her gün aslında bizim için otizm farkındalık günü. Ee, ama bugün de e, birlikte olalım. Ee, çok az bir zaman da olsa beraber güzel bir etkinlik yapalım dedik. Şimdi birkaç tane e, programımızda yer alan etkinliğimiz olacak. Öncelikle e, iki öğrencimiz şiir okuyacak, bir öğrencimiz şarkı söyleyecek. Ben Masal Tanem ve hocasını böyle ortaya davet edeyim. Masal Tanem şiirini okusun bize.
Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar.
Masal'a teşekkür ediyoruz. Güzel şarkısından dolayı. Şimdi Emir Tahir'i davet ediyorum. Emir Tahir alkışlarla.
Oynaya oynaya gelin çocuklar. El ele el ele verin çocuklar. Bir barış bırakın biz çocuklara. Ulaşsın şarkımız güneş aya. Oynaya oynaya gelin çocuklar. El ele el ele verin çocuklar.
Hep kıskandım seni yeniden yıllar boyunca. Kuşlar gibi ikimiz bir yuva kuralım. Ayırmasın ne bilen bizi ömür boyunca. Aramıza kimse gelip girmesin. Ayırmasın ne bilen bizi ömür boyunca.
Ali Said'e Cumartesi günü federasyonumuzun düzenlediği İstanbul İl Şampiyonası oldu biliyorsunuz, duymuşsunuzdur. on beş öğrencimizle katılım gösterdik. Bu arada en yüksek katılımı gösteren e, kurum biziz. İnşallah seneye daha fazla öğrencimizle e, bu organizasyona katılırız. Bütün çocuklarımız orada çok güzel maçlar çıkardılar. Çok güzel etkinlikte bulundular. Tabii çeşitli dereceler elde ettiler hepsi. Ama burada e, ilk dörde giren iki tane sporcumuz vardı. Ben önce Enes Keskin'i buraya davet etmek istiyorum. İstanbul İl dördüncüsü Enes Keskin.
Madalyasını takmak için de Erkan Hocam burada mı Erkan Hocam? Erkan Hocam turnuvada eşlik eden hocamızı davet ediyorum. Alkışlar Enes için arkadaşlar. Alkışlar Enes için. Burada e, yine kurumumuzdan bir öğrencimiz şampiyon oldu. İstanbul İl Şampiyonu Cemal Ege Darcan'ı buraya davet ediyorum. Madalyasını takmak için özel eğitim koordinatörümüz Eşe Demir'i buraya davet ediyorum. Evet, alkışlar Cemal Ege için. Evet, şimdi arkadaşlar hem balonlarımızı hem güvercinlerimizi gökyüzüne bırakacağız. Ben üç deyince, evet, bir, iki, üç, bırakalım hepsini.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.